Yurt dışı deneyimlerimin en önemlisi tabii ki Şişecam ve Chrysler. Daha sonraki yıllarda da Braun sebebiyledir. <coughs> Şişecam'la Frankfurt Fuarı'na gidiyorduk hep. Doğrusu onların ilk tasarımcısıyım ve uzun yıllar tek başıma yaptım her şeyi. Ve bana çok büyük güvendiler ve saygı gösterdiler, onu söylemeliyim. Yani akademi diploması hep bana saygı ile davranılmasını sağlamıştır. Bana şunu öğrettiler. Demin söylediğim gibi cam hem bir mekan kültürüdür, hem bir endüstriyel ürün kültürüdür. Hep fuarlarda bu saydığım olay yaşanmıştır. Fuara gidiyoruz. Ben önce bu bilhassa Milano'daki ve Frankfurt'taki fuarlar bu konuda dünyanın en büyük fuarlarıydı. İlk işim dekorasyon standlarına gidiyordum. Hayat ne şekle geliyor? Ona bakıyordum. İnsanlar nasıl yaşıyor? Cama bakmadan önce. Onu görmeden hiçbir şey yapamazsınız. Ondan sonra rakip camcılara gidiyordum ve fazla da yüz vermiyordum. Çünkü onlar cam yapıyordu. Biz de bir Türk şirketi olarak buraya yeni bir trend koymamız lazım. Ve bu garip şekilde çok başarılı oldu. Bizim camlarımız en çok dekorasyon dergilerinde yayınlanıyordu. Çünkü iç mekana girecek ürünler yapıyorduk. Basit bir örnek vereyim. Hollanda'da çiçek satıcıları çiçeği vazoda satıyorlar, kesme çiçeği. Cam vazoda. Ve benden cam vazo istediler. Ben sordum, niye bu kadar cam vazo isteniyor? Dediler Hollanda'da çiçek ona uygun vazoyla satılır. Herkes cam uzmanı değil. Onun üzerine ben çiçeğin içine konan çiçeğe uygun vazolar tasarladığım zaman en büyük satış rekorlarını kıran ürünleri elde ettik. Bir gün bir Alman şirketi geldi. Dedi ki Almanya'daki lokantaların yemek masalarında yasal olarak hem çiçek hem de lamba bulunma mecburiyeti var. Bu ikisini birleştirebilir misiniz dedi. Onun üzerine çok sevdiğim kıymetli bir ürünümdür. Onu tasarladım. Altı lamba, üstü çiçeklik. Böylece hem çiçeğin suyu ısınıyordu, hem çiçek daha ışıklı görünüyordu ama en önemlisi masada bir tabaklık yer açılıyordu. O ne demektir? Masa bir tabaklık <laughs> kadar küçülebiliyor. Yani lokantanın hacmi artıyor. Şimdi bu pahalı bir üründü. Çok pahalı bir üründü. Ama olağanüstü satıldı. Hatta bir ara öyle oldu ki Kaufhof'un adına üst düzey yöneticilere hediye olarak gönderildi. Sebep neydi? Ben mekanla oynamıştım. Masaya çiçekliği ayrı, lambayı ayrı koyarsam bir tabaklık yer kaybediyordum. Ben bunu eğer doğrudan endüstri tasarımcısı olsaydım bilemeyebilirdim. Hep bütün projelerde mekandan gelme avantajım bana hep yol göstermiştir.